Videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere işte yeni Viper'dır, yeni tool, yeni silahlar, ondan sonra Sakura dövmesi, karpuz dövmesi, yeni Shine'i deneyeceğiz işte. Yeni Kartal'ı deneyeceğiz, yeni Ezel'i deneyeceğiz. Bunları test edeceğim bu videoda sizlere. Karpuz dövmesi başka hesapta var da bunda Sakura var. Sakura'yı deneyeceğiz işte. Bunları ayarladım. Şimdi öncelikle karakterleri deneyeceğiz. Normal bir Şahin'den deneyelim. Şimdi önceden ben bir video çekmiştim. Hani normal Şahin'in savunması kaç oluyor onu görmeniz açısından şöyle bir göstereyim ilk önce. İnsan S G var zaten. Şu an kartsız halde. Bu hesapta da kart yok. Özel versiyon takılı. Bir tane taklatacağım. Bakalım kaç vuracak normaline. Düz bir şekilde duruyorum. Kart yok. Üste bir tablo koyarım zaten. Normalde Şahin kaç hasar yemiş mesela? iki yüz yedi hasar yemiş. Şimdi bunun da doksan üç canı kalması lazım. Bakalım doksan üç can kalacak mı? Taklayı oturtuyorum. Gördüğünüz gibi normal Şahin. Kartsız. Taklaya oturtturduk. Bakıyoruz şimdi kaç canı kalmış. Gördüğünüz gibi doksan üç canı kalmış. Yine aynı. Yani iki yüz yedi hasar yiyor. Şimdi bir de yeni Şahin'i takalım. Bakalım o kaç hasar yiyecek. Bunun canı üç yüz otuz. Şöyle otuz can farkı var. Direkt takla attırayım. Bakayım ne kadar oluyor. üç yüz otuzdu. Hesap makinesinden bir işlem yapalım şimdi. Bu karakter insan savunma bukladı mı? Bu da yüz seksen yedi yiyor. Buna insan savunma buklamadık. yüz seksen yedi yedi. İnsan savunma buklayalım. Tamamdır. İnsan savunma bukladık. Gördüğünüz gibi insan savunma buklu. Bakalım yine yüz seksen yedi mi yiyecek? Hasar olarak. Şöyle düzdürelim. Yine taklamızı oturtturduk. Bakıyoruz. yüz kırk üç yine aynı kalmış. Yani hesapladığımızda üç yüz otuz eksi yüz kırk üç yüz seksen yedi yemiş. Yani buna insan savunma bir işe yaramıyor. Yani buklasan da buklamasan da her türlü yüz seksen yedi can yiyor. Ha, bu da Adriana nostalji karakterleri. Şimdi tabloda gösterir mesela. İnsan savunma buklasan da işe yaramayan bazı karakterler var. Onlar gibi.
E bu insan savunmasız iki yüz yedi yiyor. doksan üç canı kalıyor. İnsan savunma buklarsan yine yüz seksen yedi hasar yiyecek. Bunda yani insan savunma buklasan da buklamasan da her türlü yüz seksen yedi can yiyor. Fark etmiyor. O yüzden insan savunma buklamaya gerek yok. Kartalı deneyelim şimdi. Gördüğünüz gibi bu da aynı iki yüz yedi yiyor hasar. Kart bug'u yapmadım. Yani kart savunma buklasam yüz seksen yedi yiyecek. yüz seksen yedide ne yapıyor? yüz on üç can falan kalacak yani. Kartal askeri deneyelim. Bende de kart yok. Gördüğünüz gibi yeni kartal. Bu da aynı. yüz seksen yedi yiyor. Yani insan savunma buklu değil, yüz seksen yedi yiyor. Yani insan savunma buklasan da yine yüz seksen yedi yiyecek. Denemeye gerek yok ona. Normal ezeli deneyeceğiz bakalım. Normal ezelle yeni ezel. Kart buklamayacağız zaten de. Buna insan savunma lazım. Kartı çıkartıyoruz. Kartsız ezel başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi normal ezel. Taklayı atıyorum. iki yüz yedi yemiş aynı yani. İnsan savunma buklu olmadığı için iki yüz yedi yiyor. İnsan savunma buklasam yüz seksen yedi yiyecek yine. Hatta deneyelim, o da fark etmez. üç yüz otuz can vardı. iki yüz yedi eklersen ne yapıyor? üç yüz otuz yapıyor. İnsan savunma buklu deniyoruz. Taklamızı atıyoruz şimdi. Yani gördüğünüz gibi yüz seksen yedi. İnsan savunma buklu hali. Bu tabloda bir değişme yok. Tablo aynı olduğu gibi. Şimdi bir de özel versiyonu deneyelim bakalım, yeni azabı. Şey, yeni ezeli. Bunlara insan savunma buklamaya gerek yok. Acaba buna da insan savunma buklamaya gerek yok mu? Bakalım. Gördüğünüz gibi yeni azap. Şey, yeni ezel. Hep azap diyorum ya. Bakıyoruz. Aynen, bu da yüz seksen yedi. üç yüz otuz can. yüz kırk üç eksi yüz seksen yediymiş. Yani buna da insan savunma buklamaya gerek yok büyük ihtimal, diğerleri gibi. Evet, yeni ezeli taktık. üç yüz otuz can. Artı insan savunma buklu. Yine yüz seksen yedi diyecek de yani de deneyelim. Atıyoruz taklamızı.
Yani gördüğünüz gibi aynı bir değişim yok. Yine yüz seksen yedi yiyor. Yani anlaşılan o ki yeni askeri, bu askeri işte Ezel'in yeni versiyonu, Azap'ın yeni versiyonu. Bunlara insan savunma kartını buklamaya gerek yok. Buklasan da aynı yüz seksen yedi yiyor yani bir anlamı yok. Onun yerine gider atak kartları buklarsın. Rashid, Mailing. Donmama istiyorsan Rote Fox bilmem ne. Gidip de Şahin'in kendi kartını kullanmaz. Gerek yok çünkü şu, şu karta. Karakter testi bu kadar. Şimdi silahlara geçelim. Viper, bu Viper, bu Viper. Üçünü de sıra sıra vuracağım. Bakalım ne kadar hasar vuracak. Sonra bunlara geçeriz. Sonra bunlara. A P C'ler var diğer hesapta. Onu da deneriz. Bundan sonra ne var başka? Mızrak var. Başka da bir şey yok. Hazırımızı verelim. Kartsız olacak zaten. Bir ipimiz sıfırlansın. İpimiz sıfırlandı. Kemere bir tane sıkacağız şimdi. Yaklaşıyorum. Kemere bir tane sıkıyorum. üç yüz canım vardı. Yani kaç hasarım yemiş? yüz doksan iki vurmuş. Bunu bir yere bir not edelim. Normal elini denedik. Bunu deneyelim. Oho, farka bak. Bu iki yüz otuz vuruyor. Şimdi sıra yeni Vulkan'da. Deniyoruz. Yani iki yüz otuz altı yemiş bu da. Bir daha deneyelim, olmadı. Kaç vurmuştu? Bu yüz doksan iki vurmuştu. Aynı yüz sekiz can kalmış. Bir şey değişmemiş yani. Bu kaç vurmuş? iki yüz otuz vurmuş. Yani yetmiş can kalması lazım. Yine vuruyorum. Aynı yetmiş kalmış yine. Bu kaç vurmuş? iki yüz otuz altı. Yani altmış dört kalması lazım canı. Aynen altmış dört kalıyor. V P sıfırladık. Şu yeni silahlar var ya, A P C. Bunda şey var, yılbaşı mı ne değişik bir versiyonu var. Onu deneyeceğiz. V P sıfır. Bunun kafa hasarı mı denesek ya? Gövde mi denesek? Neyse, bir gövde bir kafa deneyelim. İlk önce gövdeye bir tane sıkayım.
Kaç vurmuş? üç yüz canım vardı. elli bir vurmuş bu gövdeye. Bakalım kafaya kaç vuracak. Şöyle dürbünü açıp kaç oluyor? iki yüz yirmi altı vurmuş oluyor. iki yüz yirmi altı gövdeye sıkıyorum. Oo, bu az vuruyor. otuz iki vurdu lan bu. Heh. Kafaya sıkıyoruz. iki yüz yirmi bir. Gövdeye sıkıyorum. Bu da yeşili büyük ihtimal aynıdır. otuz iki vuracaktır. Bu da aynı otuz iki vuruyor. Kırmızıyla şey yeşiliyle aynı. Kafaya kaç vurmuş? iki yüz yirmi bir vurmuş yeşil. Bu kaç vuracak? Aynı iki yüz yirmi bir vurmuş. Gövdeye bir tane sıkıyorum. kırk dokuz vurmuş. Yani yılbaşına yakın. Yılbaşı elli bir vurmuştu. Kafaya iki yüz yirmi vurdu. Diğerleri niye fazla vurdu da bu az vurdu? Özelliklerinden karşılaştırıp bakalım. Şimdi kırmızıyla yeşil aynı özellikte zaten. Kırmızı da gövdeye otuz iki vuruyor. Yeşil de otuz iki vuruyor. Kafaya da bu iki yüz yirmi bir vuruyor. Bu da iki yüz yirmi bir vuruyor. Yılbaşı en çok kafaya vuran bu iki yüz yirmi altı vuruyor. Bunlar iki yüz yirmi bir vuruyordu. Videoda gösterdim zaten. Şeyde, testte. S S O niye gövdeye? Ha, gövde normalde kafa az vurdu nedense. Bunun kafa hasarı yanlış herhalde. Mesela bunun kafa hasarı iki yüz yirmi bir, bunun iki yüz yirmi. Bu niye iki yüz yirmi kafa hasarı? Daha yüksek halbuki. Gücü falan da fazla. Hatta bir daha bir test edelim S S O'da. Kafayı deniyoruz. Aynen iki yüz yirmi. Bunun kafa hasarı bozuk. Bunlar kafaya iki yüz yirmi bir vuruyor. Bu niye iki yüz yirmi vuruyor? Her halükarda en iyisi bu da. Hem gövdeye hem kafaya. Sonra gövdeye bu. Böyle sıralama. Bunun kafa hasarı niye az bilmiyorum hala. Sonra da bunlar. Bu G P'siz tek attığı için G P'li denemek lazım bunu. Böyle kükreyeceğim. Vuruyorum. Tek atıyor. Şimdi diğeriyle bir de deneyelim. O da tek atacak büyük ihtimal. Aa, tek atmadı lan. Hey, vurmadı bile. Demek ki bu yenisi kötüymüş. Gövdeye deneyelim bakalım. Kafaya vurmuyor. Gövdeye nasıl? Gövdeye vurdum. yüz seksen dört. Diğerinin kafa hasarı bunun gövde hasarında kaldı. <laughs> yüz on altı gövde. Yeni silahın gövdesini deneyelim. Y P sıfır.
Hey, altmış iki. Üste eklerim. Bu gövdeye kafaya kaç vuruyor? Bu gövdeye kafaya kaç vuruyor? Bu gövdeye iki yüz yirmi altı vuruyor. Bu gövdeye altmış iki vuruyor. Yani arada dağlar kadar fark var. Halbuki o kadar da fark yok yani. Kafaya tek atıyor. Kafaya tek atmıyor. yüz seksen iki can kalıyor. Şimdi tuğları deneyeceğiz. Tuğların her şeyi aynı. Bakalım değişiklik var mı? Kurt savunması buklu. Kaç vurmuş? yüz seksen dokuz. Kafaya tek atacaktır büyük ihtimalle. Kafa tek atacak demiştim zaten. Yani yüz doksan vurmuş. O da <clears throat> bir I P hızlı inmiştir onda. Bunda bir I P aynı yani. Bunu küsüyorum ya mesela. Onda sıktığımda yüz doksan altı I P'ydi. Bunda yüz doksan beş I P olduğu için daha fazla bir, bir can fazla inmiş oldu yani. İkisi de aynı, bir değişen bir şey yok. Yani bu da kafaya tek atacak da deneyelim yine. Şimdi I P'miz sıfır. Herhangi bir şey buklamadık. Gövdeye bir tane mızrak pro ile vuralım bakalım. Yani şöyle eğileyim. Dur bakayım. Direkt şöyle göğsünün ortasına vurayım ya. yüz üç vurmuş. Y P sıfır. Şu yeni mızraklı gövdeye vuralım bakalım. Pro yüz üç vurmuştu. Bu kaç vuracak? Bu altmış vurmuş. Ne kadar az. Bayağı az. Şimdi sıra dövmelerde. Bu hesapta gümüş kurşun olduğu için bir önceki videoda gümüş kurşun yoktu. Hani gümüş kurşunsuz hesapta test edeceğiz. İşte Legend'da bir tane gövdeye sıkacağım. Bakalım e, önce efsaneye deneriz ve önceki video ile aynı mı olacak bakalım. Bunda yetmiş hasar yemişti. Bunda da yetmiş hasar yiyecek mi? Bunları ben önceden gösteririm size. İşte Yin Yang kaç yiyecek, efsane kaç yiyecek. Sonra bunları test ederiz. Şimdi bir diğer hesaba gireyim. I P'miz sıfır. Sırtta gördüğünüz gibi efsane var. Normalde bir önceki videoda yetmiş hasar yemişti. yüz otuz cana düşmüştü. Şimdi tekrar bir yani önden deneme amaçlı göstereyim size. Gövdeye bir tane sıkıyorum. Gördüğünüz gibi yüz otuz cana düşmüş. Oranlarda bir değişme yok. Sakura'yı takıyoruz. Sakura'nın defansı on beşmiş. Bunlar da güzelmiş. V P'yi sıfırladık. Bakalım gövdeye kaç hasar yiyecek. Vuruyoruz. Kaç hasar yemiş? altmış altı. üç yüz canı var. Bir tane gönden seri vuralım. Bu da elli sekiz vuruyor. İyi vurmuş. Sırtı çıkartıyoruz. Sağa solu dönüyoruz. Bir sıfır I P gövdeye vuruş bakalım savunması kaçmış.
altmış sekiz. Hasarını deneyelim. Hasarı da elli yedi. Şimdi sağı deniyoruz. sıfır Y P. Bakalım soldaki gibi altmış sekiz hasar mı yiyecek? Yani yüz otuz ikiye mi düşecek canı? Aynen yüz otuz ikiye düşüyor aynı şekilde. Bir de hasarını deneyelim. Yani elli yedi vurdu mu iki yüz kırk üç cana düşecek. Ha. Vuruyorum. Vurdum. Aynen. Sakura altmış sekiz hasar yemiş. Bu da altmış sekiz hasar yiyip kaça düşmesi lazım? yüz otuz iki hasara düşecek mi? Vurdu. Sol kol. Ha, bu da aynı altmış sekiz savunuyor. Sol kol. elli sekiz vuruyor bu da. Sağ karpuzu taktık. Y P'miz sıfırlandı. Büyük ihtimal bu da altmış sekiz savunacak. Bakalım. altmış sekiz yemiş. altmış sekiz eklersek iki yüz can. Zaten bunda iki yüz canı var. Hasarına bakalım. üç yüz can. Vuruyoruz. Bu da elli sekiz. sıfır Y P. iki yüz candan vuruyoruz. altmış altı. Sakura ile aynı. Bu da altmış altı savunuyor. Hasarına bakalım şimdi. üç yüz canı var. elli sekiz vurmuş. Sakura sırtta elli sekiz vurmuştu. Testimiz buraya kadardı. Tüm yeni silahları, karakterleri, işte bıçakları falan hepsini test ettik. Dövmelerin savunmasını da tablo şeklinde gösteririm. Karakterleri de aynı. Bunların güncel listesini videonun sonunda gösteririm. Kaç dakika olmuş? Üç buçuk saat. Vallahi video kes, biç, kes, biç, kes, biç. Topla anca bu kadar oldu. on on altı dakika. Videoyu delik deşik ettik anasını. İzlediğiniz için teşekkürler.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me free.